Demek pavyonda çalışıyordum ha? Bu korkunç bir şey. Bunu benden neden sakladın?
Üzülme diye söylemedim. Eskiden de çok utanırdın geçmişinden. Şimdi hazır unutmuşsun. Hiç bilme istedim. Keşke hiç gitmeseydin oraya be gülüm. Hazır unutmuşken açmasaydın o defteri. Hep güzel şeyleri hatırlasaydın.
Sen söylemedin ama ben hatırladım. Sen ne iyi bir insanmışsın. Beni o bataklıktan kurtarıp almışsın. Karın yapmak istemişsin.
Ben seni ilk gördüğüm anda oraya ait olmadığını anladım. Bataklıkta açan bir çiçek gibi baktın bana. Seni nasıl orada bırakırdım?
Senin yaptığını kim yapar? Hayatımı vermişsin bana. Hala da uğraşıyorsun. Nasıl öderim hakkını?
Ne hakkı? Yanımdasın, gözümün önündesin ya. Öyle kal, bu bana yeter.
Öyle kalacağım Nevzat. Sana bir hayat borcum var. İstediğin gibi olacağım. İstersen de senin özlemin olacağım.
Cem yavaşla biraz. Ne yapıyorsun, ikimizi de öldürmek mi istiyorsun?
Tam üstüne bastın. Hayallerim öldüyse ben de ölmüşümdür. Sen bu hayali istemedin. Öyleyse birlikte öldürürüz. En doğrusu bu. Polisler yoldadır şimdi. Allah kahretsin. Allah'ın belası lastik. Tam da sırasıydı. Hadi.
Hadi, hadi. Olduğunuz yerde kalın. Yaklaşırsanız vururum. Filiz, seni benden alamazlar değil mi? En büyük silah senin aşkınla ölüm. Senin bedeninde benim yanımda uzanacak. Kalbim seninkiyle yan yana susacak. Atacaksa da birlikte atacak. Yoksa hiç atmayacak. Dur. Benimle gel. Seninle ölmek istiyorum.
Cem yapma. Bırak Filiz'i.
Ben yaşamak istiyorum Cem.
Artık hiçbir zaman iyi bir şey olmayacak. Öyleyse neden yaşayalım?
Çocuğumu görmeden ölmek istemiyorum. Hayat o kadar kötü değil. Şikayetçi olmayacağım, söz.
Çok sakinim. Senden ayrı yaşamaktansa ölmek daha iyi.
Cem yapma. Yapma.
Hadi.
Cem!
Cem yapma.
Cem!
Dur, dur Cem. Filiz.
Bu taraftalar, koşun.
Filiz.
Hadi hadi. Gel. Bırak silahını yoksa vururum. İndir silahını.
Son kez söylüyorum, indir silahını.
Filiz benim olmayacaksa senin de olmayacak.
Yılmaz!
Filiz! Filiz! Gel. Ne yaptın lan alçak herif? Öldüreceğim seni! Öldüreceğim! Bırakın beni! Öldüreceğim! Bırak!
Yılmaz! Yılmaz iyi olacaksın. İyi olacaksın Yılmaz. İyi olacaksın.
Filiz.
Yılmaz.
Seni hiç unutmadım.
Yılmaz. Yılmaz. Yılmaz sakın ölme. Ölme. Oğlunu bırakıp ölme. Ölme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.